Değerli takipçilerimiz, manşette konumuz konut sorunu. Türkiye'de artık hemen herkesin gündemi haline geldi. Özellikle son 2 yılda konut problemi artık bambaşka bir yere geldi. Bunu anlamaya çalışacağız. Neden bu noktadayız şu anda? Kiralık evlerde neden sıkıntı yaşıyoruz? Fiyatlar niye böyle fırladı? Birçok faktör var, etmen var. Gayrimenkul Hukuku Derneği Başkanı Sayın Avukat Ali Güvenç Kiraz bizlerle birlikte. Konuyu Ali Bey sizin yardımlarınızla anlamaya çalışacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
İsterseniz en basit soruyla başlayalım. Neden ev bulamıyoruz? Özellikle kiralıklarda ciddi bir sorun var. Hali hazırda evde oturan insanların da ciddi bir baskıyla karşı karşıya kaldığını görüyoruz. Özellikle ev sahipleri kira artışı istiyorlar. Belki ev sahipleri de haklı. Yüksek enflasyon ortamında muadillere göre bazı kiraların düşük kaldığını düşünen ev sahipleri kiracısına diyor ki fiyatı yeniden değerlendirelim. Ama elimizde mevcut yasalar var. Durum nedir? Öncelikle bu karmaşayı biraz daha bizim için sadeleştirirseniz sevinirim.
Tabii teşekkür ediyorum. Şimdi bizim gayrimenkul sürecimiz dünyadakinin biraz tersine bir süreç aslında. Dönem dönem krizleri olan, dönem dönem stoklarda kaldığımız, ilginç tarafı bugün de ev bulamadığımız bir döneme geldik. Yani bundan 2 sene evvel müteahhitlerimiz veya gayrimenkulünü satmak isteyenler, bizi takip edenler burada çok iyi bileceklerdir. Şu anki ev fiyatlarının belki de 3 katı aşağıya kendi evlerini satamıyorlardı. Stokta kalmıştık.
Evet.
2016 ve 2019 krizinden bahsediyorum ben aslında doğal olarak. Şimdi 2016-2019 krizi, stokta kaldığımız o derin krizde bu süreci önce faiz indirimiyle çözdük. Ne demek faiz indirimi? 0.60 küsüre faizler indiğinde biliyorsunuz çok ciddi bir inme oldu.
Hı hı.
Müteahhitler zaten çok ciddi şekilde 3 yıl boyunca büyük bir ekonomik darboğazın içindeydiler. Ellerinde ne var ne yoksa sattılar.
Evet.
Ve almak isteyenler de amiyane tabirle eksi faiz dediğimiz eksi faizle ev aldılar. Yani bu yük aslında biraz da kamunun yükü oldu biliyorsunuz. O tarihi hatırlarsınız. Şimdi dolayısıyla 2019'da konutlar satıldı.
Evet.
Aslında bitti. Neredeyse stoğun önemli bir kısmı eridi. Tabii ki sonra konut üretmek lazım. Yeniden heyecanlanması lazım konut üreticilerinin ama hemen arkasından biliyorsunuz dünyamızın yaşadığı derin o meşhur pandemi krizi geldi. Şimdi pandemi herkesin hayatını etkileyen, İş hayatını etkileyen, insanların uzaktan yaşamasını, uzaktan iş hayatına entegre olmasını sağlayan bir yaşam haline döndü. İş yeri kavramı, ofis kavramı bitti. İnsanlar hayatlarıyla ilgili ne yapacaklarını bilemez bir duruma girdiler. Birçok insan yakınlarını kaybetti. Dolayısıyla pandemi sürecinde üretim durdu. Şimdi bu durmanın üzerine 2021 yılında yeniden piyasanın canlanması beklenirken bu sefer de Türkiye'nin kendi krizi ortaya çıktı. O da enflasyon. Şimdi enflasyon çıkınca ve enflasyon maliyetleri arttırınca 2016-2019 döneminde sattığımız için ve yeniden üzerine konut koymak zorunda olduğumuz için, ama 2020'de pandemi, 21'de de enflasyonla karşı karşıya kaldığımız için ve bunun üzerine bir de yabancıya mülk satışı ekleyince ciddi sayıda Türkiye'nin vatandaşlık nedeniyle mülk satması, mütekabiliyet kapsamında mülk satması, göçmenlerin sadece vatandaşlık değil aynı zamanda kiralık gayrimenkulleri alması, kiralaması, hepsini üst üste getirince Türkiye enteresan bir mal sahibi kiracı problemi ve satılamayan konut, daha doğrusu üretilemeyen konut diyelim, düzeltelim, bir sürecin içerisine girdi.
Hı hı.
Yani 16-19'da stokta kalmıştık.
Hı hı.
19 sonrasında stoğumuzu erittik. Tekrar üretmek zorundaydık. Bunun da sebebi şu, Üstad,
Hı hı.
Mehmet Bey, Türkiye'nin 80 milyon nüfusu var. Ve bu 80 milyon nüfusunun her yıl 800 bin konut ihtiyacı var. Bakın çok önemli burası. Şimdi 800 bin, şimdi şöyle düşünün, benim iki tane çocuğum var.
Ve nüfus artışı devam ediyor.
Ve benim iki çocuğumun şu anlama geliyor. Ben bir eve sahibim, oturuyorum orada. Ama benim çocuklarım büyüdüğünde iki tane eve ihtiyaçları var demek. Yani matematik olarak böyle bakılır bu işe. Ben kendi evimi çocuklarıma kullandırmayacağım.
Hı hı.
Tabii ki <laughs> yaşamak isterlerse o ayrı mesele. Ama ben reel hayatta evlenmeyi, onların başka bir okula gittikleri takdirde o şehirde bir evi kiralayacaklarını varsayarak konuşuyorum. 800 bin konuta ihtiyacımız var. O talebi karşılayacak üretimimiz yok. Şimdi ne oldu? Doğal olarak fiyatlar, stoğun bitmiş olması, pandemi, pandemi sonrası enflasyon ve yabancıya mülk satışı.
Hı hı.
Bunların hepsi bir araya gelince belki tarihimizde hiç olmayan bir durumla karşı karşıya kaldık. Tarihimizde yok gerçekten de. Şu an neredeyse kiralık ev bulmak çok zor. Her mal sahibi kiracısını, eski kiracısını çıkartmanın gayreti içinde ki bir anda çünkü iki katına, üç katına kiraya verebilir. Şu an mesela 3500-4000 liraya kirada oturan bir kişi Aynı yeri çıktığında mal sahibi 8-10 bin liraya kiraya verebilir.
Hı hı.
Kendisi çıktığında ise 4 bin liraya yer bulamaz aynı standartlarda.
Hı hı.
6-7 bin liraya oturan Bağdat Caddesi'nde, Şişli'de, Beşiktaş'ta oturan bir arkadaşımız 7 bin liralık bir yeri şu an 14-15 bin lira. Kendisi 7 bin liraya çıktığında Beşiktaş'a değil Bağcılar'a doğru gitmek zorunda. Yani ilginç şeyler oldu. Dolayısıyla da bu tablo bu nedenlerle, yani belki uzun oldu bu özet ama Türkiye'nin yaşadığı konut krizinin sebebi 800 bin konuta ihtiyacımız olması, bunu karşılayacak talebin olmaması, bunu karşılayacak bir üretim isteğinin olmamış olması.
Ya hı hı. Buyurun. Hı hı. Ali Bey, şimdi 1 milyon ya da 1,5 milyon konutun boş olduğu söylüyor. 2018'de, 2019'da, yani biz haberciler olarak takip ediyoruz haberleri. Şimdi ne oldu peki? 2 yıl içerisinde 1 milyon, 1,5 milyon adet konut bir anda içi insanla doldu mu? Ya da bu satılan konutlar bazılarının kiraya verilmediği, büyük uluslararası yatırım şirketlerinin nasıl derler borsa kuponu gibi ya da borsa hissesi gibi bu konutları satın aldığı, kiraya vermektense bu şekilde değerlenmesini bekledikleri, bunun da bir faktör olduğu söyleniyor. Yani 2 yıl içerisinde 1-1,5 milyon konutun içi insanla da olsa ortalama 4 kişiden 5,5-6 milyon kişinin belki yerleşmesi gerekiyor. Yani bunlara ilişkin veriler var mı elimizde?
Şimdi resmi anlamda bir rakam, herkes bir takım rakamlardan bahsediyor. Şimdi sizin söylediğiniz rakama 800 bin diyen var, 600 bin diyen var, 400 bin diyen var. Yani bu bir tahminden öteye gidemiyor. Reel olarak bunu belirleyecek olan bir kıstas da yok. Çünkü mülkiyet kişinin üzerine geçtiğinde dolayısıyla emlak vergisi vesaire de ödendiği için oradan bir şey yakalamak mümkün değil. Belki bu evleri doğalgaz, elektrik, su gibi giderler üzerinden boş olup olmadıkları anlaşılabilir. Yani oradaki hizmetler açılamadığında oradan belki bir veri elde edilebilir.
Hı hı.
Ama reel olarak böyle bir veri yok. Ama şunu söyleyebilirim. 1 milyon gibi bir rakam olması ihtimali yok. Öyle bir sayı mümkün değil. Ama bir sayı var. Evet. Neden var? O da şu. Tabii ki yatırımcı açısından dediğiniz gibi bunu bir kupon gibi görenler de var ama bir ikinci nedeni de bunun Mehmet Bey, taşınmazını kişi kiraya verdiğinde kiracılı olarak satmak çok zor. Neden zor? Çünkü Türk kira hukukunda kiracıyı tahliye etmekle ilgili kişinin gayrimenkul aldığında bir madde var. Edinim sebebiyle tahliye maddesi. Ama Çıkmadığında, yani biz diyoruz ki mesela müvekkilimiz arıyor. Ali Bey, ben bir gayrimenkul alacağım, içinde kiracı varmış. Diyoruz ki 6 ay işte aldığın zaman süre vermek zorundasın kiracıya. 6. aydan sonra ne olur diyor. Çıkmazsa dava açman gerekir diyoruz. Şimdi dava açmak konusuna geldiğinde 2 seneye uzuyor. Şimdi düşünün, gayrimenkulü aldınız, 2,5 sene tahliye edemediniz. Bu doğal olarak birçok gayrimenkul yatırımcısını, satmayı düşünen yatırımcıyı olumsuz anlamda etkileyerek o taşınmazı boş bırakıyor ve boş bırakarak satıyor. Çünkü neden? Boş olan gayrimenkullere ciddi bir talep var ve boş olan gayrimenkullerin özellikle yabancılar tarafından alınması değer olarak da daha yüksek oluyor. Yani çünkü yabancı geldiği zaman hemen oturmak istiyor biliyorsunuz, vatandaşlık alıyor veya ikamet izni alıyor. Yani vatandaşlık almayana ikamet de veriyor Türkiye belli şartlarla. Dolayısıyla da bunların hepsi üst üste geldiğinde boş olan gayrimenkullerin olduğunu ben de görüyorum ama özellikle merkezde, yani şehir merkezinde bu tür yerler çok fazla yok. Onu söyleyeyim. Şehir merkezi genelde dolu.
Hı hı. Şimdi anayasamızda bir madde var Ali Bey, siz de hukukçusunuz zaten. Herkes temel insani gereksinimlerini karşılayabilecek, insan haysiyetine yakışır biçimde konut ve barınma hakkına sahiptir. Madde 36.
57. madde. 36 mıydı? Pardon.
36 yazıyor. Yanlışım yok sanırım. Diyorsunuz ki Cumhuriyet tarihinde böyle bir şey olmadı. Yani yakın tarihimizde de böyle bir kriz görmedik. Ve bu barınma hakkı temel anayasal bir hak. Bu sorunun çözümü de demek ki vatandaş anayasal <laughs> olarak talep edebilir. Yani dolayısıyla ne olacak? Devlet nasıl önlem alabilir? Yabancıya yönelik konut satışı şu an ihracat olarak kabul edilmeye başlandı. O kalemin altına yazılmaya başlandı ve teşvik ediliyor anladığım kadarıyla. Yani bunun yasaklanması örneğin rahatlatır mı? Ya da bilmiyorum hangi tedbirler alınabilir?
Şimdi tamamen yasaklanma gibi şeyler biliyorsunuz ülkelerin mevcut durumlarını, görüntülerini, imajlarını da çok zedeliyor. Dünyada da konut alımı konusunda belli şartlarla serbestiyet vardır. Yani ama bizdeki sorun çok düşük rakamlarla vatandaşlık verilmesi. Yani Türkiye zaten 2012 yılında mütekabiliyetle birlikte gayrimenkul alımını serbest hale getirdi. Belli birkaç tane ülkeye getirmiş olduğu kısıtlamalar dışında dünyanın tamamına zaten dedi ki ben tek taraflı olarak mütekabiliyet ilkesini kaldırıyorum. Yani karşılıklılığı kaldırıyorum. Benim ülkemden gayrimenkul alabilirsiniz dedi. Alana ikamet izni de verdi. Yani bir yıl oturabilirsin. Eğer bir yıl sonra baktın gayrimenkul, baktım gayrimenkul senin üzerindeyse devam da edebilirsin. 10 yıla kadar uzatırım da dedi.
Yani dolayısıyla vatandaşlık konusu sıkıntılı. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı rakam olarak bu kadar düşük olmamalı. Şimdi tekrar 400 bin dolara çıkarılma tavsiye kararı alındı.
Hı hı.
Resmi gazetede yayımlanmadı ama herhalde birkaç hafta veya birkaç gün içerisinde o da çıkacaktır.
Hı hı.
Yani dünyanın birçok ülkesi vatandaşlığı bu şartlarla vermiyor. Bir kere bu sıkıntılı. Şimdi bence asıl konu Mehmet Bey, Türkiye konut meselesini yanlış planladı yani.
Hı hı.
Bu anlamda belki en büyük hatalardan birisi de bu. Çünkü yani Almanya örneğini mesela alalım, baz alalım, dünyanın örneklerini alalım veya işte Çin örneğini alalım. Ne yapıyor mesela bu tür ülkeler? Belli şehir planlamaları yapıyorlar. Şimdi nüfusu belirliyorlar. O nüfusa göre şehirler oluşturuyorlar. Almanya'da 50-55 üzerinde şey var. 1 milyon nüfusu geçmeyen şehirler var. Bizim o gördüğümüz janjanlı, hani hepimizin vay be dediği Stuttgart'lar, bilmem neler, 1 milyon nüfuslu şehirler. Yani Münih, Berlin, Hamburg dışında 2 milyon, 2,5 milyon nüfusu olan şehir neredeyse yok.
Evet.
Hatta Münih'in nüfusu belki 2 milyonu geçmez. Yani düşünün bakın. Berlin'de belki biraz nüfus fazla var. Onun dışında Almanya'nın 50 tane şehri 1 milyon üzerinde. İstanbul bu anlamda çok ciddi bir şekilde tekrardan ters göçü sağlamalı. Bu birinci şey. Yani Türkiye'nin diğer büyük şehirlerinin yeniden planlanması, sanayisinin, turizminin, yani işte mesela yeni teknoloji çağındayız. Teknokentlerinin, yani İstanbul'a teknokent yapmak değil, eski ne bileyim Burdur'a yapmak, ne bileyim Artvin'e yapmak, Diyarbakır'a yapmak gibi bu şehirleri, yani bu var olan şehirleri geliştirmek, oraya cazibe merkezler haline getirmek lazım. İkinci konu, konut üretiminde artık biraz Türkiye'nin sosyal konut kavramını yeniden tanımlaması lazım. Şimdi sosyal konut deyince bir yanlış anlaşılma oluyor. Sayın Çevre ve Şehircilik Bakanı biz sosyal konut üretiyoruz diyor ama o üretilen konutlar satılıyor. Şimdi dünyada sosyal konutlar sadece satılmaz. Dünyanın en gelişmiş ülkeleri, hani biz böyle bazen eleştiriliyoruz. Ya devlet her şeye karışır mı? Burası işte komünist ülke mi, sosyalist ülke mi? İşte devlet her şeye karışmasın. Da Hollanda sosyalist bir ülke mi? Fransa sosyalist bir ülke mi? Almanya sosyalist mi? Yok. Onlarda ne var? Ekonomik gücünü sağlayamayan, gelişmekte olan insanlara katkı sunuyor. Sosyal konut imkanı sanıyor. Kiralık sosyal konut imkanı. Şimdi bizim çok ciddi bir arazi stoğumuz var. Yani devletimizin hala topraklarının %65-70'i kendisine ait. Yani hazine arazileri. Arazi üretmekte sorun yok aslında devletin, biliyorsunuz. Emlak konut yıllarca konut üretti ama sattı.
Hı hı.
Bizim sosyal konut kavramına yeniden entegre olmamız lazım. Çünkü neden?
Üniversite mezunu gençlerimiz var, yeni evlenen insanlarımız var, ekonomik olarak zora giren, zora düşmüş insanlarımız var. Ne yapabiliriz? Bu sosyal konutlara bu insanları yerleştirebiliriz. Belli bir süre deriz ki bir gencimiz üniversiteyi bitirdikten sonra ekonomik olarak sıkıntıları varsa 5 sene sosyal konutta kalabilirsin. 5 sene boyunca işte bunun aidatını, sıcak suyunu, osunu busunu ödeyeceksin. Bir de belki atıyorum 500 lira, 1000 lira neyse bugünün şartlarında onu bütçesini sarsmayacak. Aldığı 6-7 bin lira maaş alıyorsa o maaşı kapsamında kendi hayatında sürdürebileceği bir ufak kira bedeliyle, değil mi?
Hı hı.
Bunu devam ettirebileceği bir imkan sağlamak lazım. Bu ikinci çözüm sürecim.
Hı hı.
Üçüncüsü, reel olana bakalım, reel sektöre bakalım. Gayrimenkul geliştiricilerinin, yani konut geliştiricilerinin yeniden desteklenmesi lazım. Şimdi bu burada tabii bazı insanlar şöyle bakıyorlar. Biz zaten yeterince betona gömdük şehirlerimizi.
Hı hı.
Ya bir daha hala beton ekonomisine mi destek olacağız gibi anlayabilirler. Çok anlayışla karşılıyorum. Şehirleri bu kadar bozduktan sonra, bu kadar kötü yaptıktan sonra, yeşili bu kadar katlettikten sonra bu kavramları kullanan bir kişi pek insanların hoşuna gitmeyecek bir söz söylüyor olabilir ama reel olarak ihtiyacımız var Mehmet Bey. Yani şimdi insanlarımız kendi evlerinde televizyonu seyrederken veya Twitter'da bunu yazarken işte beton ekonomisi diyorlar ama aynı arkadaşımız akşamleyin eve gidip mal sahibi onu aradığında ya 4.000 oturuyorsun ama 8.000 istiyorum dediğinde vay lanet olsun ya böyle şey mi olur diyor.
Hı hı.
Ama onun aslında 8.000 liraya da o değil, 4.000 liraya da değil, daha uygun şartlarda konuta sahip olması. Yani anayasanın o ilgili maddesinde belirtilen konuta ulaşması lazım. Benim söylemek istediğim betona gömmek, şehir merkezlerini betona gömelim, tekrardan buraları şey yapalım değil. Biraz önce olduğu gibi ya şehirleşmeyi tersine göç şeklinde yaparak ve tabii ki arazilerimizi yani bu anlamda geliştirerek konut üretmemiz lazım. Bir son çözümüm de şu, ben bunu Ocak ayında söylemiştim, yazmıştım, basında da bayağı ilgi çekti.
Buyurun.
Bizim aslında pandemi, hatırlarsanız konuya ilk girerken pandeminin çok etkili olduğunu söylemiştim. Pandemi bizim hayatımızda iş yeri kavramını değiştirdi. Birçok işletme artık uzaktan çalıştırıyor.
Hı hı.
Neredeyse birçok firma plazalarının yarısını boşalttı. Ne bileyim kiralıyorsa 3 tane bina ikisini boşalttı, birine geri döndü. Ofislerimizin verilen rakamlarla 2 milyon metrekare net boş ofis metrekaremiz var şu an. Bakın çok ciddi bir rakam.
Evet.
Ve 1,5 milyon metrekarede üretiliyor. Şu an finans merkezi vesairede 3,5 milyon metrekareden bahsediyoruz.
Bunun bir kısmı dolacak. İşte Merkez Bankası gelecek, o gelecek, bu gelecek falan filan ama hesap edin, 2 milyon metrekareyi de baz alın, 70-80 metrekarelik dairelere çevirin, 25 bine yakın konut üretimi mümkün. Yani bu çok ciddi bir rahatlama oluşturur. Bunun ama olabilmesi için mevzuat değişikliği lazım. Çünkü o kişilerin o alanlarını tadil ettirecekler. Vergi avantajı getirecekler.
Bu doğrudan devletin müdahalesiyle olabilecek bir şey galiba.
Tabii çünkü adam KDV'yi ona göre ödedi. Emlak vergisini biliyorsunuz ticari alana göre ödüyor. Doğalgaz, elektrik, su şu an o ofislerde 2 katı ödeniyor. Yani şimdi sizin iş yeriniz, bulunduğunuz şu anki iş yeri konut elektriği veya doğalgazı almıyor. Daha yüksek rakamdan bir fiyat alıyor.
Hı hı.
Ama biz onu konuta çevirirsek bunların değişmesi lazım. Yani o bir imkan vermek. Bu anlamda bunu sağlayabilirsek 20-25 bin konut üretebiliyoruz.
Hı hı.
Ve benim bildiğim kadarıyla ofis sahipleri, yani o plazalarda birçok ofis sahibi böyle bir şeye, yani böyle bir talebe makul bakıyorlar. Çünkü giderek de ofis metrekareleri azalıyor.
Hı hı.
Yani birçok işletme dediğim gibi küçülüyor. Atıyorum 7-8 tane avukat, 7-8 tane avukatlık bürosu tutmak yerine bir avukatlık bürosu tutuyor.
Hı hı.
Çünkü artık öyle bir ihtiyaç yok. 7-8 tane doktor artık dikkatinizi çekmiştir.
Hı hı.
Birleşip tek bir yerde bir muayenehane tutuyorlar.
Ortak ofis kuruyorlar.
Gibi gibi artık eskisi gibi bir tane kocaman Nişantaşı'nda 500 metrekare bilmem ne hocamızın ofisi diye, muayenehanesi diye bir şey kalmadı. Çünkü herkes artık paylaşımlı ofisleri, paylaşımlı iş yerlerini tercih ediyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla da ofisler de boş ofisler, yani 2,5 milyon metrekareyi bulan boş ofisler de değerlendirilmeli.
Bunlar değerlendirilebilir. Hı hı.
Yani toparlarsak bu çözümlerle bir sonuca varabiliriz. Ama tabii kısa vadede, çok kısa vadede konut rakamlarının geriye gelmesi, konut bulmak zor olmaya bence devam edecek.
Hı hı. Hı hı. Tam da onu soracaktım aslında ama süremi de tamamladım maalesef Ali Bey. Güzel bir söyleşi de oldu. O söylediğiniz konuya ilişkin şu var, yani bu iş ne zaman bitecek? Çünkü sizin söyledikleriniz orta vadeli. Belki 5 yıl 10 yıl içerisinde eğer uygun adımlar atılırsa geri dönüşleri olabilecek öneriler. Fakat şu anki kriz durumunun veya yüksek fiyatların bu şekilde daha kaç yıl devam edeceği bir merak konusu. Özellikle büyük şehirlerde yaşayan insanlar için.
1-2 yıldan önce çok geriye dönmesi mümkün değil. Ev almak isteyenler için de şunu söyleyeyim. Alabiliyorlarsa gerçekten de almalarını öneririm. Çünkü daha da yükseleceği kanaatindeyim bir süre daha. Dolayısıyla da kiracı olanlara mutlaka ev sahiplerine karşı direnmelerini öyle öneririm. Ama tabii 5. yılını geçmiş olanlarda uzlaşmalarını öneririm. Yani çıktıklarında o koltuğu geri bulma şansı yok.
Evet.
Aynı rakamla.
Ali Bey çok teşekkür ediyorum. Katkı sundunuz. Resmi geniş bir çerçeveden bizlere anlattınız. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Evet değerli takipçilerimiz, Gayrimenkul Hukuku Derneği Başkanı Avukat Ali Güvenç Kiraz bizlere konut sektörünün yaşadığı sıkışmayı anlattı. Bu bağlantıyla birlikte de biz manşet programının sonuna geldik. Yarın akşam yine aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.